Velespitli Seyyah'tan herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz Orcamp'ın C K yüz doksan dört isimli mikro ocağının kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Ardından böyle bir ortama gelmişken de sıcak bir şeyler içeceğiz. O yüzden isterseniz çayınızı ya da kahvenizi hazırlayın ve videomuza başlayalım. Çok iyi geldi. Ürünü satın aldıktan sonra karşımıza böyle şeffaf bir paket içerisinde geliyor. Paketin sağ üst kısmında Orcamp'ın kendi logosunu, sol üst kısmında ise cep ocak yazısıyla birlikte model kodu olan C K yüz doksan dört yazısını görüyoruz. Paketin orta kısmına geldiğimizde ise cep ocak bizleri şeffaf bir hazne içerisinde karşılıyor. Ürünün bu şekilde paketlenmesi güzel olmuş. Paketi açmadan da cep ocağın boyutlarını görebiliyoruz. Alt kısma geldiğimizde ise burada Orcamp logolu bir taşıma kesemiz var. Bu kese yardımıyla cep ocağımızı güvenli bir şekilde istersek cebimizde, istersek çantamızda dış etmenlere karşı taşıyabiliriz. Ayrıca bu kesenin paket içerisine dahil edilmesi de güzel düşünülmüş. Çünkü bu keseyi dışarıda bulmak neredeyse imkansız. Paketin arka kısmına gelecek olursak da burada bu ocağı daha önceden hiç kullanmamış kişiler için hazırlanmış olan hem İngilizce hem de Türkçe olmak üzere iki dilde kullanım talimatları var. İsterseniz bu talimatları okuyabilirsiniz. Ayrıca ürünün iki yıllık da bir garantisi mevcut. Paketi açacak olursak karşımıza iki adet ürün çıkıyor. Bunlardan biri taşıma kesesi dedik. Kesenin kalitesi güzel olmuş. Burada büzmesi var. Bu büzme yardımıyla da ocağı kese içerisine yerleştiriyoruz ve kolay bir şekilde büzerek ağzının açılmamasını sağlayabiliriz. Kesenin ağzının büyüklüğü ideal. Görmüş olduğunuz gibi kolay bir şekilde sığıyor. Bu da iyi. Bazen ürünün içerisine bir kese koyuyorlar. Ürünü içerisine zor sıkıyorsunuz, tıkıyorsunuz, koyuyorsunuz. O yönden iyi olmuş. Şimdi gelelim ocağımıza. Ben bu ocağı daha önceden kullandığım için böyle siyah izler görebilirsiniz. Siz aldığınızda tabii ki bu izler olmayacak. Şimdi ürünün boyutlarını daha iyi anlayabilmeniz adına avuç içime şöyle ürünü yerleştiriyorum. Gerçekten kompakt bir cihaz ve yüz seksen gram ağırlığında bir cihaz. Malzeme kalitesi olarak da nikel ve paslanmaz krom kullanılmış. Yani uzun ömürlü bir ürün olacak. Bu ürünü yıllar boyunca kullanacaksınız. Ayrıca ürün paket içeriğine de çakmak dahil edilmiş. Bu çakmak sayesinde de çakmak arama derdinizden de kurtuluyorsunuz.
Kolay bir şekilde ateşleyebiliyorsunuz. üç tane ayağımız var. Bu ayaklar arkaya doğru böyle yaslanıyor. Üzerine koymuş olduğunuz şeylerin kaymasını da engelleyecek tırtıklar yapılmış. Bu da güzel düşünülmüş. Ayağın şöyle kaymasını engellemek için şurada çentikler var. Görüyorsunuz. Şu çentikler arka kısma yaslanıyor ve üstüne koymuş olduğunuz şeylerin geriye doğru gitmesi engellenmiş oluyor. Burada da gaz akışını kontrol edebileceğimiz bir mekanizma var. Buradan istersek gazı arttırabilir ya da kısabiliriz. Üst kısmında da böyle gazın çıktığı delikler var. Bu deliklerin fazla olması güzel. Gaz miktarı ne kadar çok oksijenle birikirse o kadar fazla bir yanma meydana gelecektir. Bu da güzel olmuş. Şimdi ürün bu şekildeydi. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Bu ürünü iki yüz otuz gramlık kartuşlarla dört yüz elli gramlık kartuşlarla kullanabiliyorsunuz. seksen gramlık kartuşlarla herhangi bir uyumluluğu yok. Ben seksen gramlık kartuşla denediğimde vida oturuyor ancak yüksek miktarda bir gaz çıkışı oluyor. Bu da gerçekten ilginç. Yani bu ürünü aldığınızda iki yüz otuz gramlık kartuşla kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bunu bu kadar anlattık. Ne yapalım? Bir kullanalım. Bunun için de şöyle yardımcı araçları getirdim. İsterseniz gelin bir şeyler içelim. Sıcak bir şeyler içebilmek için öncelikle kesenin içerisinden ocağımı çıkartıyorum. Buradaki büzgüden açıyorum ve ocağımı kese içerisinden şu şekilde çıkartıyorum. Şimdi ocağın ayaklarını açmam gerekiyor. Ocağın ayaklarını açtım. Ben burada Orcamp'ın iki yüz otuz gramlık kartuşunu kullanacağım. İsterseniz sizler dört yüz elli gramlık da kullanabilirsiniz. Koruyucu kapağı kaldırıyorum ve ocağımı kartuş ile birleştiriyorum. Burada diş açmamaya dikkat edin. Bunu bu şekilde tutun ve yavaşça çevirin. Gaz kartuşu oturduktan sonra bunu düzgün bir zemine oturtturun ki dengesizlik yaratmasın. Ben burada böyle küçük bir demlik kullanacağım. Sizler isterseniz başka şeyler de kullanabilirsiniz. Yeteri miktarda suyu demlik içerisine koyuyorum. Bence bu kadarı yeterli. Ve kapağı kapatıyorum. Ocağımızın altını yakalım. Gazı açıyorum. Çakmağı çaktıktan sonra ocağımız yanmaya başladı ve demliği ocağa koyuyorum. Gazı arttırıyorum. Tabi rüzgarın etkisiyle birlikte yanma biraz zorlaşacak. Çünkü rüzgar alevi direkt ocağın altına vermiyor. Bu noktada da rüzgarlıklar kullanabilirsiniz. Ama benim şu an yanımda olmadığı için ben kullanmıyorum. Ve böyle biraz bekleyeceğiz.
Yaklaşık üç dakikanın ardından su kaynadı. Artık ocağımı kapatıyorum. Ocağımı kapattıktan sonra şöyle sıcak suyumuzu bardağa boşaltıyorum. Afiyet olsun. İyi geldi. Bu haftaki videomuzda sizlerle birlikte Orcamp'in C K yüz doksan dört isimli cep ocağının incelemesini yaptık. Hatta kendimize sıcak bir şeyler hazırladık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ürünün fiyatı hakkında bilgi vermek gerekirse Orcamp'in kendi sitesinden alacak olursanız yüz yirmi beş T L gibi ücreti vardı. Ama farklı sitelerden alırsanız farklı fiyatlarla karşılaşabilirsiniz. Şubat iki bin yirmi bir itibariyle fiyatı bu şekildeydi. Sağlıklı haftalar dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bisikletle kalın. Hoşça kalın.